Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere annemin hazırlamış olduğu lezzetli mi lezzetli meşhur sarımsak turşusunun tarifini vereceğim. Yeşil sarımsak ile hazırlanan bir turşu. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. O kadar lezzetli oluyor ki tadına doyum olmuyor. Bahçemde de sarımsaklarım bayağı bir oldu. Hemen yapalım. Evet, bugün sarımsak turşusu yapacağız. Nasıl yapacağız? Bahçemizdeki sarımsaklardan çıkaracağız. Yeşil sarımsaktan hazırlayacağız. Çok kişi bilmez bu turşunun nasıl yapıldığını. Benden öğrenmiş olun. Gelin ilk önce sarımsaklarımızı çıkaralım. Turşumuzun yapımına geçelim. Evet, şimdi sarımsaklarımızdan çıkaracağız. Evet, sarımsaklarımıza doğru gidiyoruz. Burada da sarımsaklarımız var. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımız burada. Şöyle biraz sarımsak çıkaracağız. Evet, şöyle ara yerlerinden biraz sarımsak çıkaralım. Bu turşu hemen yapılıp tüketilebilen bir turşu arkadaşlar. Yapın, soğuduğu zaman da hemen tüketmeye başlayabilirsiniz, yemeye başlayabilirsiniz. İsterseniz daha sonra yemek için de saklayabilirsiniz ama bakın bu kadar bir sarımsak çıkardım. Yani saymadım ama şöyle rastgele sarımsaklardan çıkardım. Şimdi birazcık da maydanoz doğru keselim. Burada da benim maydanozlarım var. Üzerinden makasla şöyle birazcık keseceğim turşuma koymak için. Çok lezzetli oluyor bu turşu. Özellikle yeşil sarımsak, yani kafaya yatmamış, daha yeni yatmaya başlamış olan sarımsaklardan hazırlanıyor. Bu kadar yeterli. Şimdi turşumuzu hazırlamaya gidelim yavaş yavaş arkadaşlar. Evet, şöyle sarımsaklarım burada. Şöyle bir deste sarımsak. İlk önce sarımsakların üzerindeki şu sarı yaprakları, çamurunu, çöpünü ayıracağız. Bakın bir iki tanesini sıyırdığınız zaman zaten temizleniyor. Şöyle yeşil yaprak kalan iyice yerlerini kesiyoruz. Bu şekilde sarımsakları temizleyeceğiz. Bu arada kanalıma abone olmayanlar kanalıma abone olabilir. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız yayınladığım tariflerden hemencecik haberdar olursunuz. Biliyorsunuz kanalımda birbirinden lezzetli birçok tarif veriyorum ve özellikle de kendi yaptığım tarifleri veriyorum sizlere. Oradan buradan çalma tarifler değildir arkadaşlar. Bu sarımsak turşusu da annemin çok yaptığı bir turşudur. Şöyle bakın. Dedim ki her sene sarımsak ektiğim zaman yaparım. Çok az şöyle bir tabak dolusu yaparım.
Biliyorsunuz sarımsak oldukça faydalı bir sebze. Tüketin yeşilini, kurusunu bol bol tüketin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarımsakları temizledik. Yaprak kısımlarına kadar bakın kestim. Temizlendi. Şimdi doğrayalım sarımsaklarımızı. Evet, sarımsaklarımızı doğramaya başlıyoruz. Şöyle 4-5 4-5 elimizin aldığı kadar, kesebileceğimiz kadar kesme tahtasına koyuyoruz. Bakın şu şekilde 3-4 parmak uzunluğunda keseceğiz. Bakın bu şekilde. Bu şekilde sarımsakları doğruyoruz. Bu turşu tarifinde arayın bulamazsınız. Çünkü çok bilen yoktur. Çok eskilerde yapılan bir turşu tarifidir. Yeşil sarımsakla hazırlanır. Hele şu şekil, yani başa tam yatmaya başladığı zaman sarımsaklardan hazırlanan bir turşu. Kanalımda birbirinden lezzetli birçok turşu tarifi vermiştim arkadaşlar. Hatta sarımsakların dişli olandan, büyük başlı olanlarının turşusunu da kurmuştum. Ona da bakabilirsiniz. Ondan hariç biber turşuları, lahana turşuları hepsi oldukça lezzetli olan turşular. Kendi evimde hazırladığım birebir ölçülü tariflerdir. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Artık yaz aylarına yavaş yavaş geliyoruz ve turşu mevsimi yavaş yavaş açılacak. Hepsi zamanı geldiğinde olacak. Bakarsanız turşu tariflerime sizler de lezzetli turşular yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle doğradık. 3-4 parmak uzunluğunda sarımsaklarımızı doğradık. Şimdi bol suda sarımsaklarımızı yıkayacağız. Kabımıza şöyle bol su bakın dolduracağız. Nasıl yıkayacağız? O kaptan alıp diğer kaba şöyle elimizle koyacağız. Başka türlü süzerek yapmayın. Bu şekilde yapın ki sarımsaklarda olan topraklar dibe çöksün. Bakın bu şekilde kaptan kaba koyarak 4 ya da 5 kez yıkayın. Toprak düşmeyene kadar, toprak görükmeyene kadar yıkayın. Organik, tamamen organik, kendi ekmiş olduğum sarımsaklardan yapıyorum. Siz de bahçeniz varsa, ufak bir yeriniz varsa ekin arkadaşlar. Hatta çiçek saksılarına bile ekebilirsiniz. Şöyle bakın bir daha doldurdum. Dediğim gibi o kaptan o kaba geçirerek bol bol yıkıyoruz. 4 ya da 5 kez toprak düşmeyene kadar.
Evet, gördüğünüz gibi yıkadık. Şimdi turşumuzu hazırlamaya geçeceğiz. Tenceremin içine döküyorum sarımsakları. Şöyle. Üzerine bir çay bardağı sirke. Üzüm sirkesi, elma sirkesi hiç fark etmez. Hangisi evinizde varsa onu kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağından biraz fazla ama bir çay bardağı da dolu değil. Sıvı yağ döküyorum. Birazcık da tuz. Tuz fazla koymayacağım. Yeterli. Çünkü bekleyen bir turşu olmadığı için azıcık da atsanız yeterli olur. Fazla atmanıza gerek yok. Hemen tüketeceğiz. Soğuduğu zaman zaten hemen tüketebileceğiz bu turşuyu. Ve ocağa tenceremizi kaynamaya koyuyoruz. Şöyle kapak kapatalım ki çabuk kaynasın. Kaynadığı zaman biraz bakın kapağını açtım. Gördüğünüz gibi sarımsakların rengi dönmeye başladı. 5 ile 10 dakika arası sarımsakları sirkeli, yağlı, sıvı yağlı karışımda kaynatıyoruz. Biraz sarımsaklarımız yumuşayacak. Çok fazla da pişirmeyin, dağılır, erir tamamen. Zaten sarımsak çiğ de yenen bir sebze. Çiğ olarak da tüketildiği için hani çok pişmiş, az pişmiş fark etmez ama 5 ile 10 dakika arası yeterli oluyor. Yani ne kadar tahminen derseniz 7 dakikada kapatın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarımsakları pişirdik. Şimdi üzerine doğramış olduğumuz maydanozları ilave ediyoruz. Kendi bahçemdeki maydanozlardan ufaktır biraz ama olsun. Yine de aynı lezzeti verecektir. Büyümesine fırsat kalmadan hemen biçiyoruz çünkü. Şöyle onları da karıştıralım. Lezzetini versin. Şimdi turşumuzu soğumasını bekleyeceğiz. Tamamen içine karıştırdık. Turşumuzun soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduğu zaman yenecek kıvama gelmiş olacak zaten. Eğer tadına bir bakın. Turşunuzun sirkesi az gelmiş oldu ise eğer biraz daha sirke dökün. Hiç sorun olmaz. Piştikten sonra da üzerine sirke dökebilirsiniz. Ağız tadınıza bu sirke az gelirse biraz daha dökün. Yeterli gelmezse. Alın pazardan bir demet sarımsak. Siz de bu turşuyu yapın. Ağız tadıyla yiyin. Çok değişik bir turşu. Çok lezzetli olan bir turşu. Biz bu turşuyu çok seviyoruz. Her yıl sarımsak ektiğim zaman bahçemden zaten çıkarıp illaki birazcık yaparım.
Biliyorsunuz turşu doğal bir antibiyotiktir de birçok hastalığa iyi geldiği söylenir. Ne yapalım, siz de yapın, tüketin arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir sarımsak turşusu tarifimi. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Sosyal medyada paylaşın. Paylaşın ki kanalımız büyüsün, videolarımız izlensin. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Kendinize iyi bakın.